Güne bir uyandık. Araba almayı düşünen herkesin kafası allak bullak. Yeni bir ÖTV düzenlemesi geldi. Peki bu bir indirim mi yoksa aslında gizli bir zam mı? Merhabalar, Kronik Rehber'e hoş geldiniz. Şimdi hepimizin aklındaki o tek soru. Bu yeni düzenleme bizim için iyi bir şey mi? Yani cebimize bir faydası olacak mı? Yoksa ustaca kurgulanmış bir fiyat tuzağı mı? Gelin bu işin iç yüzünü birlikte anlayalım. Konunun uzmanları bile diyor ki yapılan bu ÖTV değişikliği gerçekten çok karmaşık, çok profesyonelce hazırlanmış, sanki birileri masaya oturup tek tek model model çalışmış gibi. İşte biz de bu profesyonel bulmacayı çözmek için buradayız. Peki yol haritamız ne olacak? Önce bu yeni kuralların bir zam tuzağı olup olmadığına bakacağız. Sonra bu işten kimler karlı çıktı, kimler zekice hamleler yapıyor onu göreceğiz. Hibrit ve elektrikli araçlarda yaşanan şok edici durumu masaya yatırıp en sonunda da hepimizin merak ettiği peki şimdi ne yapmalı sorusuna cevap arayacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Tamam, ilk olarak işin kalbine inelim. Yani bir indirim gibi görünen bu düzenleme uzun vadede nasıl oluyor da bir fiyat artışına dönüşebilir?
Şimdi şu tabloya bir bakalım. İlk bakışta özellikle alt dilimlerde küçük indirimler var değil mi? %80'den 70'e 75'e düşmüş. Ama asıl olay tablonun en altında gizli. Daha pahalı modeller için sessiz sedasız eklenen o yeni %90'lık dilim, işte bu gelecekteki zamlar için aralanmış bir kapı olabilir. Çok stratejik bir hamle.
Peki bu rakamlar, bu tablolar gerçek hayatta ne anlama geliyor? Tamam, bazı yerli üretim modelleri için küçük indirimler var evet. Ama işin asıl ilginç kısmı üreticilerin bu sistemi nasıl bir akıl oyununa çevirebileceği. İşte size bu düzenlemenin net bir kazananı. Fiat Egea gibi yerli üretim bir araba bu değişiklikten sonra yaklaşık 70 bin liralık somut bir indirim alıyor. Hani devasa bir fark değil belki ama sonuçta bu bir avantaj.
Ama işte işin en zekice, en kurnazca tarafı tam da burada başlıyor. Çünkü bu sistem markalara çok küçük ama inanılmaz stratejik fiyat ayarlamaları yapma fırsatı tanıyor.
İşte size müthiş bir örnek. Diyelim ki bir Clio'nun vergisiz fiyatı 670 bin lira. Bu da onu %75'lik dilime sokuyor. Marka fiyattan sadece ama sadece 20 bin liralık minicik bir indirim yapsa arabanın vergisiz fiyatı 650 bine düşüyor ve bir anda kendini %70'lik alt dilimde buluyor. Sonuç ne mi? Nihai fiyat bir anda yaklaşık 180 bin lira birden düşüyor. İşte bütün oyun burada kuruluyor. Uyanık alıcıların bunu çok iyi takip etmesi lazım.
Şimdi rotamızı hibrit araçlara çevirelim. Çünkü düzenlemenin bu tarafta da çok ama çok özel bir hedefi var gibi görünüyor.
Bu kesinlikle bir tesadüf değil. Düzenlemedeki o karbondioksit emisyonu, elektrikli menzil gibi kriterler var ya, onlar neredeyse nokta atışıyla piyasaya çok karlı modellerle giren BYD gibi markaları hedef alıyor. Resmen adrese teslim bir madde.
Peki ama neden? Sebep aslında çok basit. Devlet bir şeyi fark etti. Bu araçların satışından doğan 400-500 bin liralık ekstra bir kar var ve bu para devletin kasasına değil, doğrudan bayinin cebine gidiyor.
Yani özetle siz bir BYD aldığınızda ödeyeceğiniz nihai fiyat büyük ihtimalle yine aynı kalacak. Peki ne değişti? O aradaki devasa kar payı artık bayinin değil, yeni vergi yapısıyla doğrudan devletin kasasına gidiyor. Bütün hamle bununla ilgili.
Ve geldik zurnanın zırt dediği yere. Bu yeni düzenlemeden en büyük darbeyi alanlara, yani elektrikli araçlara. Maalesef Türkiye'de düşük vergili elektrikli araba dönemi resmen bitti. Hatırlarsınız değil mi? Uzun bir süre o sihirli rakam %10'du. Elektrikli arabaları cazip kılan en önemli şey bu düşük ÖTV'ydi.
İşte o sihirli %10 artık bir hayal. En popüler modellerin olduğu en alt dilim bile bir anda %25'e fırladı. Yani vergi 2,5 katına çıktı. Anlaşılan o ki devlet elektrikli araç patlaması döneminde alamadığı verginin peşine düşmüş durumda.
Bu rakamların sokaktaki yansıması ise tam olarak bu. Bakın, yerli gururumuz TOGG'da bile yüz binlerce liralık artışlar var. Kısa menzilli modelde 200 bin liradan fazla, uzun menzilli de 300 bini aşan bir zam söz konusu. Tesla'da da durum farklı değil.
Peki, tamam, tablo bu kadar karışıkken araba almayı düşünen biri olarak siz ne yapmalısınız? Gelin şimdi de en önemli tavsiyeleri bir özetleyelim.
Kısacası şu anda bir alıcı için en önemli iki kelime bilgili ve sabırlı olmak. Önümüzdeki 1-1,5 ayda fiyatlar oturacaktır. Markaların hamlelerini izleyin, elinize hesap makinesini alın, vergisiz fiyat üzerinden hesap yapın. Ve unutmayın, yerli modellerde küçük de olsa bir avantaj var. Elektrikli araçların vergi avantajı ise artık yok. Piyasada kurallar yeniden yazıldı. Ödevinizi yapmadan atacağınız bir alım size pahalıya patlayabilir.
Rakamları, tabloları, stratejileri konuştuk. Ama geriye belki de en önemli soru kalıyor. Bu yeni vergi düzenlemesi Türkiye'de bir araba sahibi olma hayalini bizim için daha da uzağa itiyor mu? Bu bölümün sonuna geldik. Eğer bu anlattıklarımız bu karmaşık ÖTV meselesini anlamanıza biraz olsun yardımcı olduysa ne mutlu bize. Kanala abone olarak ve bu videoyu beğenerek bize destek olursanız da çok seviniriz. Bir sonrakinde görüşmek üzere.